Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle hepimizin bayramı mübarek olsun. Bu bölümde şöyle bir şey yapacağız. Daha doğrusu yapmayacağız. Anlatacağım bir şeyler. Biliyorsunuz seksen beş cap geliyor ayın on dokuzuna. Ee, ama bana sorarsanız bir tık erken gibi. Çünkü hani insanlar daha yeni motive olmuştu oyuna. Belki bir iki ay veya üç ay sonra seksen beş cap getirmeleri daha doğru olurdu diye düşünüyorum ama yöneticilerin de bir bildiği vardır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar seksen beş leveli en hızlı nasıl kasarız? Öncelikle ben bunu anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz burada e, Dorion'daki on günlük görevlerimiz var. Bu zindan görevleri. İlk öncelikle bunları e, bitirmiş olun. Yani eğer yüzde yüz olduysanız bu görevleri vermeyin. seksen beş cap geldiğinde direkt bu görevleri verirsiniz. Daha sonrasında Death Valley'de yine iki yüz milyon görev var günlük. Undead King ve Raven Sarf falan kesiyorsunuz ya. Günlük o görevler de var. Onları da yapmayı unutmayın. Şimdi eğer ben sürekli e, A F K kasacağım yedi yirmi dört diyorsanız Hadar'a geldik şimdi arkadaşlar. Şimdi gidelim hemen slotlara. Bu arada Arbat sunucusundayım ben. E, biliyorsunuz Mantis ve Galia'da yani yeni sunucularda e, daha o slotlar eklenmedi. Büyük bir ihtimalle seksen beş cap geldiğinde eklenir. Ama Arbat sunucusunda var. O yüzden göstermek istiyorum sizlere. Hemen seriden slotlara başlayalım. Row kasabileceğiniz slotlara. Evet, slota geldik arkadaşlar. Dragon King slotu. Burada Arbat sunucusunda çok fazla kastık. seksen beşe kasmak için bayağı bir uğraşmıştık. Bu mob seksen dört level bir mob ve e, Hadar'ın en fazla X P alabileceğiniz slotundan bir tanesi. Yani en fazla bu X P'yi burası veriyor. Burada drop olarak e, bildiğim kadarıyla Imperial falan atıyordu diye hatırlıyorum. Earthshaker atıyor aynı zamanda. Vixen Hatred atıyor mu? Atıyordur büyük bir ihtimalle ya. Çünkü e, biliyorsunuz burada bayağıdan beri kasmıyoruz. Bana buradan Earthshaker düşmüştü ama ben onu çok iyi hatırlıyorum. Ama Mantis'te de maalesef ki Earthshaker'lar para etmiyor. Buradan yaklaşık tek mob'dan üç yüz K ile üç yüz on K arasında X P geliyor diye hatırlıyorum. Yanlış olmasın. Geçmiş videolarımda vardır büyük bir ihtimalle. Bu slotu okçular da güzel dönüyor. Meleler de güzel dönüyor aslında. Okçular genelde şu dış kısma birazcık bırakıyor. Tek kişi çekiyor. Tek kişiyi çektiğinden dolayı da hani slotlar e, karışmıyor diyebilirim. Yani en son biz öyle yapıyorduk mesela. Tek kişiye çektiriyorduk mobu. E, biz hani mesela beş metre veya on metreye e, üçlü beşli rova koyuyorduk. Hatta üçlü beşli de değil, beşli beşli koyuyorduk biz rova okları falan. O şekilde yapıyorduk. Gayet seri de dönüyorduk açıkçası. Tabii ki mele de daha güzel dönüyor burayı. Okçular biraz sıkıntı yaşıyor ama e, Meleler daha iyi dönüyor diyebilirim. Şimdi hemen isterseniz diğer slotlara geçelim. Yeni gelecek moblarda bunlar var. Ama tabii ki her, e, eğer yönetim değişiklik yapmazsa moblarda bunlar gelecek diye tahmin ediyorum. Şimdi hemen tohumumuzu atalım. E, diğer slota gidelim. Diğer slotumuza da geldik arkadaşlar. Bu arada ben daha demin söylemeyi unuttum. Ee, Dragon King slotu Graveguard slotunun birazcık ilerisinde kalıyor Dragon King slotu. Orası da burada bir yerde. Şimdi ikinci slota geldik dediğim gibi. Rock slotu da Runic Golem'in hemen ilerisinde kalıyor. İki tane slot var. Bura, bu arada Dragon King'de de iki slot vardı. Yani genelde hepsinde iki slot oluyor. Biri sağ tarafta oluyor, biri sol tarafta oluyor. Bu mob da seksen level bir mob. Biz yaklaşık buradan iki yüz K'dan fazla alıyorduk ya. Öyle hatırlıyorum X P'yi de. Bayağı bir alıyorduk yani buradan da. Ama şöyle bir şey olacak. Yani buraya işte Dragon King, Rock, daha diğer slotları da göstereceğim. O slotlara büyük bir ihtimalle genelde hani klanca e, row kurarlar diye düşünüyorum. Boş kalırsa da bilmiyorum yani nasıl olacak. Biz buralarda çok kastık. Yine e, burayı okçu da güzel dönüyor. Ama işte dediğim gibi okçularda bir tık sıkıntı olabiliyor. Mesela hani tek kişiye çektiriyoruz. Bazen çekmiyor. Bazen hani bir tık bir tık sıkıntı olabiliyor okçularda ama diğerleri gayet güzel dönüyor. Rock slotundan ne atıyordu arkadaşlar? Vixen ve Varsaj atıyor diye biliyorum. Imperial'da atıyor. Aynen. Bu slot da bu şekilde. Aslında e, Earth Golem'e gitseydik daha iyi olurdu ama neyse bir şey olmaz. Şimdi hemen Earth Golem'e de gidelim. O slotu da göstereceğim size. Üçüncü slotumuza da geldik arkadaşlar. Burası da Earth Golem slotu. Bu mob seksen iki level. E, Rock'tan daha fazla X P veriyor. Yaklaşık iki yüz elli iki yüz altmış K civarında falan X P veriyordur tek mob'dan. Bunun diğer slotu da hemen sağ tarafınızda kalıyor. E, burası da Tyrant bölgesi. Hemen Tyrant'ın arkasında kalıyor bu slotta. Buradan ne atıyordu? Vixen, Hatred ve e, Imperial'lar atıyor diye biliyorum yine. Imperial'ları ama hani e, joblara göre atıyordu diye hatırlıyorum. E, tam emin olmasam da öyle hatırlıyorum arkadaşlar. Bilenler varsa yorumlara yazabilir. Ama Imperial yüzde yüz atıyor yani. Okçular genelde şu tepenin arkasına kuruyorlar genelde. Sağ tarafa da kuruyorlar ama sağ taraftaki slot biraz e, birbirine yakın. O yüzden e, şu sol taraf daha iyi gibi okçular için. Tabii ki sağ tarafa da kuranlar var. Mele'de iki tarafta da her türlü dönüyor yani. Mele'de hiçbir sıkıntı yok. Genelde okçularda bir tık sıkıntı oluyor. Earth Golem de bu arada bayağı bir vuruyor. Şimdi göstereyim diyeceğim ama büyük bir ihtimalle beni yatırır. O yüzden <laughs> hiç denemeyeyim. Çünkü bayağı bir seri seri vuruyor yani. O şekilde söyleyeyim. Rock da aynı şekilde vuruyor bu arada. Rock ve Earth Golem birazcık seri vuruyor. E, Dragon King bunlara göre bir tık daha hani vuruyor ama hani öyle çok sık vurmuyor, öyle söyleyeyim. Şimdi hemen dördüncü slotumuza da gidelim. Dördüncü slota da geldik arkadaşlar. Burası da son slot. Burada da bizi ne karşılıyor? Zyroth slotu karşılıyor. yetmiş sekiz level bir mob bu da.
Buradan ne atıyordu? Hatred ve Varsaj atıyordu diye biliyorum. Ama Varsaj daha çok atıyor Hatred'a bakarak. Yani biz o zamanlar öyle alırdık daha doğrusu. Bir sürü Varsaj alırdık buradan. Ya burası e, bayağı bir sıkıntılı bir slot ya. Biz burada bayağı bir sıkıntı yaşadık. Hani diğer e, gösterdiğim moblara göre en çok sıkıntıyı Zyro slotunda yaşadık. Ama genellikle biz sol slota kurardık. E, bizim partimiz okçuydu zaten o zamanlar. Sol taraftaki slot birazcık daha iyi. Ama Mele hani burayı dönebiliyor. Burada yine bir sıkıntı yok Mele'ye de. Mele'nin hani sıkıntı yaşayacağı bir slot yok zaten diye düşünüyorum. Benim fikrim bu. E, bu slotta nerede arkadaşlar? Şu tarafta biliyorsunuz Iron Thorn var. E, Iron Thorn'un hemen ilerisinde kalıyor bu slotta. Sıralayacak olursak bu arada levellerine ve X P'lerine göre hangisi daha fazla veriyor diye. E, biliyorsunuz Iron Thorn yetmiş beş level bir mob. Hemen sonrasında şey geliyor, işte bu Zyrot geliyor. yetmiş sekiz level. Daha sonrasında Rock slotu geliyor. Rock slotu da kaçtı? E, seksen leveldi. Daha sonrasında Earth Golem ve Dragon King diye gidiyor. En son en fazla X P veren zaten Dragon King slotu. Ama buralarda güzel X P veriyor. Bu slotları boş bulmak gerçekten bayağı bir zor olacak. Biz genelde Arvat'tayken drop atmayan e, yerlere giderdik. Hani boş bulursak da yine böyle drop atan yerlere kurardık ama Rov'u genellikle drop atmayan yerlere kurardık. Çünkü boş slot gerçekten dediğim gibi bayağı bir zor buluyorduk. Bir de şimdi hani Mantis ve Galia yeni bir sunucu olduğu için bayağı bir e, sıkıntı olacak gibi duruyor ama hani o zaman da ben bilmiyorum, belki şeyleri yine arttırırlar, bu kampları arttırırlar diye düşünüyorum. Hemen şimdi D V'ye geçelim. Eğer hani Rova bırakmayacağım falan diyorsanız hemen Death Valley'e geçelim. Orada da çünkü slotlar gelecek. Videonun başında söylemiştim hatırlarsanız. Günlük görevler var diye Death Valley'de. Harpy ve Undead. Burası toplamda iki yüz milyon X P veriyor. Bunları almayı yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi yine bir kısa not geçeyim. Şimdi hemen slotumuza gidelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Biz Arvat'tayken ilk seksen beş geldiğinde Brutar diye bir slot getirmişlerdi. Ben onu getirirler diye düşünüyorum. Çünkü bir slot daha var göstereceğim. Onu getirirler mi getirmezler mi emin değilim ama ben hani şöyle düşünüyorum. Brutar'ı getirirler diye düşünüyorum. Hemen Brutar slotuna da gitmek istiyorum ama şu an Brutar slotu yok. Eğer getirirlerse de o slotu büyük bir ihtimalle oraya getirirler. Şimdi Necromancer slotunu görüyorsunuz. Onun arasından şöyle bir yol gidiyor. Hemen bunun ilerisinde olacak eğer getirirlerse, dediğim gibi hani e, ne olur ne biter orasını bilmediğim için ben size de yine de göstermek istiyorum. Hemen ileride e, yine ikili bir slot olacak. Eğer gelirse. Brutar slotunda biz çok fazla kastık. Eğer fotoğrafını çekebilirsem e, onu da bir köşeye koyarım. Brutar'ın önceki slotu buraydı arkadaşlar. Bir burada slot vardı. Bir de hemen karşı tarafta vardı. Baya bir geniş alan zaten burası gördüğünüz gibi. Ama şu an dediğim gibi Arvat'ta kalktı. Ama Mantis ve Galia'ya getirirler mi orasını dediğim gibi bilemiyorum. Eğer getirirlerse gerçekten çok güzel olur.
Zaten ben hani Brutar getireceklerini düşünüyorum ya. Biz Arvat serverında dediğim gibi ilk seksen beş cap geldiğinde Brutar'da çok fazla kastık ve çok güzel dropları vardı. Her şeyi atıyordu ya. Aklınıza gelebilecek her şeyi atıyordu. Biz burada hani e, sabah gelirdik böyle işte ikindiye doğru bayağı bir kasardık. Ve çok güzel paralar da kazanmıştık yani o zamanlar. Yine K S'leştik vesaire, bir sürü şeyler oldu yani. Güzel zamanlar geçirdik Brutar slotunda. Umarım getirirler diyorum. Şimdi hemen diğer slotu göstereyim size. Tonumuzu atalım, oraya da gidelim. D V'de ikinci slota da geldik. Gerçi ikinci slot demeyelim de artık hani hangisini getirirler bilemiyorum. Şimdi e, diğer slotumuz da Bael. Burayı getirdiklerinde e, Brutar'ı kaldırmışlardı. Buraya yeni çıkan Radiant'ları eklemişlerdi arkadaşlar. Ama hani Radiant'ı getirmezler diye düşünüyorum henüz Mantis ve Galia'ya. Çünkü daha çok erken diye düşünüyorum dediğim gibi. Bael'de de dediğim gibi burada hani getirirlerse eğer Imperial falan atar büyük bir ihtimalle ve diğer her şeyi ne bileyim işte Hatred'dir, Varsage'dır, Vixen'dir, değerli her şeyi atar diye düşünüyorum. Aynı Brutar gibi yani. Bael slotunda da dediğim gibi hani ben A P K kasmak istemiyorum, ne bileyim elle kasmak istiyorum diyorsanız Bael slotu da çok güzel bir slot. Hatta buradan hani daha fazla X P geliyor. Brutar sanırım seksen beş levelde e, mob. Öyle hatırlıyorum. Bael de seksen altı level. Artık hangisini getirirlerse oralarda kasarsınız arkadaşlar. Başka da e, hatırladığım kadarıyla slot kalmadı. Yani şurada bu arada bu Bael slotu da Archdemon'un hemen e, yanı mı diyeyim, arkası mı diyeyim. Aynen arkası diyebiliriz ya. Bir de Bael'in şurada da bir slotu var aynı şekilde. Şu an Arvat'ta e, Bael'de kasanlar yine var ya. Aynen. Yine böyle ikili bir slot. Slotlar bu şekilde arkadaşlar. Hani başka da gösterebileceğim bir slot yok. Hani herhangi bir değişiklik yapmazlarsa slotlar bu şekilde olacak diye düşünüyorum. Umarım sizler için bilgilendirici bir video olmuştur. Videoyu beğenmişsinizdir umarım. Ee, bu söylediklerimi genelde hani eski kullanıcılar bilir ama yeni gelen işte oyuncular bilmeyebilir. O yüzden ben böyle bir video çekmek istedim. Bu arada hemen çekilişimize geçelim. Çekilişimizi de unutmayalım. Evet arkadaşlar, hemen çekilişimizi başlat diyoruz. Şöyle başlatalım. elli bir tane yorum varmış bu arada. Bakalım kim kazanıyor. Bu arada bu videonun altına da yorum yapmayı unutmayın. Yine her videomuzda beş yüz Rise Cash veriyoruz. Kime çıktı? Kartal'a çıktı. Hayırlı olsun. Kartal bana YouTube'dan Twitch adını yazarsa cash kodunu verebilirim. Yedek arkadaşımız da Abdullah Ensen olmuş. Eğer Kartal yazmazsa bu arkadaşımıza vereceğiz. Bu bölümlükte böyle bir bilgilendirme videosu oldu arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.